Herkese merhaba, ben Selman. Elimde iPhone S E üçüncü nesil var. Bu telefonun kutu açılışını dün akşam yaptım. Shorts olarak da hatta YouTube kanalımda paylaştım. İzleyebilirsiniz ama çok fazla kurcalamadım. Bunu bilerek yaptım aslında. Sadece şu an kullandığım iPhone on üç Pro'dan görüntüleri bunun içerisinde dosyaları aktardım. Ardından Touch I D'yi, sim kartı hiçbir şey ellemedim. Şimdi bunları yapacağız ve bütün gün bu telefonla deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Siz de bir günüme şahitlik edeceksiniz iPhone S E ile geçen günüme. Şimdi hadi gelin sim kartı takalım. Şimdi sim kartı iPhone on üç Pro'dan çıkartıp S E'ye taktım ve aralarındaki ilk fark gerçekten iPhone on üç Pro'nun daha ağır olması. Çelik gövdesinden dolayı yaklaşık iki yüz gram, buradaysa yüz küsür gramlık bir ağırlığa sahip iPhone S E. Dolayısıyla ufak kasa boyutlarından dolayı da tek elle çok rahat şekilde kullanacağım gibi gözüküyor tüm gün boyunca. Elbette içerisine Touch I D de tanımladım az önce. Yani parmak iziyle güvenlik kontrolü. Bunda gerçekten nostalji oldu demeyeceğim çünkü ben aslında ilk nesil S E'ye de sahibim. Hem de Rose Gold. Dolayısıyla bunu da arada kullandığım için çok da e, unutmadığım bir teknoloji. Dolayısıyla güzel de çalışıyor ve parmak izini Taptic Engine'le geri bildirim yapan bir tuş ve gerçekten güzel çalışıyor. iPhone S E ile ilk kaydı yapıyorum ve ön kamerayla çekiyorum. Tabii ön kamera maksimum bin seksen p yani Full H D çözünürlükte kaydedebiliyor. Dolayısıyla diğer görüntüler dört K olduğu için bunu da dört K'ya büyüteceğim. Görüntü kalitesi e, beklendiği kadar iyi olmayabilir. Çünkü dört K'ya yükselttiğim için orada bir e, çözünürlük farklılığı oluşabilir. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Ve üzerine herhangi bir mikrofon da takmadım. Şimdi size bir şey göstereceğim. iPad Air'de geldi inceleme için. Bunun da kutu açılışını çektik ve Reels olarak paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Bu e, altın sarısı gibi geçen renk. Farklı bir isim vardı ama şimdi aklıma gelmedi. Hemen kutusuna bakalım. Gördüğünüz gibi Starlight olarak yazıyor. Şimdi dışarı çıkmam lazım. O yüzden bunun kurulumunu akşam yapacağım. Ardından tabii güzel videolar, detaylı inceleme videoları gelecek. Mini ile de kıyaslayacağız. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Güzel içerikler var yakın zamanda. Şimdi dışarı çıkıyorum. Motosikletle birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. Zaten siz de benimle geliyorsunuz. Şimdi Hasanpaşa'ya geldim. Motosikletin bakımını yaptırmaya. Aynı zamanda yeni sezon için bir kask bakıyorum. Bakalım. Şu an almayacağım da deniyorum. Güzel oldu sanki.
Şimdi sahilde biraz oturacağız. Akşam üzerine yaklaşıyoruz. Şimdi size iPhone S E ile gün ortası raporu yapmak istiyorum. İlk izlenimlerimi aktarayım hemen. Bir kere Touch I D'den gerçekten çok memnun kaldım. Niye derseniz, telefonu zaten elinize aldığınızda çok ergonomik bir yerde. Direkt aşağıdan basabiliyorsunuz. Zaten geçmiş e, hatıralarınızdan bunu e, anlayabilirsiniz az çok. Ve bastığımda direkt okuyor. Çok hızlı şekilde çalışıyor. Bakın ekran kapalı. Basıyorum, bırakıyorum ve okuyup açıyor. Bu çok hoşuma gitti. Ve o baskı tepkisi de gerçekten elektronik olarak veya tepkisel olarak yapılması da gayet güzel olmuş. Orada gerçek fiziksel bir tuş yok sonuçta. Onun haricinde pil seviyesinden hemen bahsedeyim. Sabah onda başladık yüzde yüzde, şu anda yüzde elli dokuzda ve bir saat kırk bir dakikalık bir ekran süresi var. Bunun yirmi dakikası yaratıcılıkla geçmiş. Yani kamerada on sekiz dakika geçirmişim. YouTube Studio'ya girdim vesaire. Ekran parlaklığını da zorluyoruz şu anda maksimum seviyede. Güneşli ortamdayız. Dolayısıyla bence güzel gidiyor. Özellikle tek elle kullanmaya gerçekten özlemişim. Şöyle her yerine erişebiliyorum tek baş parmağımla. Gerçekten <laughs> kullanması eğlenceli ve biraz da böyle iPod kullanıyormuş hissi yaşadım. Hatta farklı insanların da eline şöyle bir bakması için verdim ve gerçekten onlar da böyle bir iPod klasik havasını hissettiler. Bu sanıyorum beyaz renginden de kaynaklı. Güzel gözüküyor gerçekten. Şu anda aynı mekanda güneşi batırdık. Hemen manzarayı göstereyim. Gerçekten güzel gözüküyor. Ve uzun <laughs> zaman sonra güneşli gün görmek de insanı sevindiriyor. Şu anda Beykoz'dayız. Karşı taraf Beşiktaş, Maslak. Bakın şu anda fotoğraf çekiyoruz ve Apple Watch üzerinden kadrajı görebiliyoruz. Telefon şurada. <laughs> İnanılmaz. Ve manzara süper. Evet, iPhone S E ile bir günü tamamladık. Şu anda saat yirmi üç yirmi sekiz. Saat on gibi başlamıştık. Yani on üç saat, on üç buçuk saatlik bir kullanım durumu söz konusu. Peki pil performansı nasıl? Şu anda yüzde yedide. Bayağı bir detaylı şekilde kullandım. Gündüz aydınlık ortamda kullandım. Bu da önemli. Sokakta sürekli. Ekran süresi biraz düşük gelmiş olabilir elbette. Bu da aslında özellikle benim biraz e, video çekmemden de kaynaklı. Video esnasında ciddi bir performans ihtiyacına duyuyor. Onun haricinde deneyimlerimden de bahsettim aslında video içerisinde. Gerçekten kullanması keyifli bir telefon olmuş. Peki kimler tercih etmeli? Biraz bundan da bahsedeyim isterseniz.
Telefonu gündelik hayatında özellikle temel amaçlarla kullanan bir kullanıcıysanız tercih edebileceğiniz, uzun süreler Apple güvencesiyle güncelleme alır mı almaz mı diye endişe etmeden kullanabileceğiniz, güvenlik konusunda virüsler, çeşitli zararlı yazılımlarla daha az karşılaşma olasılığınızın olduğu, elbette her ne olursa olsun burada sizin de bilinçli olmanız gerekiyor. Ama Android tarafına göre çok daha güvenli olduğunu en azından ben söyleyebilirim. Çünkü iOS tarafı biraz daha kapalı devre. Apple burada çok daha fazla denetimi elinde tutuyor. Ek dışarıdan üçüncü parti yazılımları App Store haricinde indirmeniz mümkün olmadığı için de daha güvenli bir hale dönüşüyor. Bununla birlikte çok daha kararlı bir cihazla karşı karşıyayız. Yani bir arıza veya başka bir şey çok çok düşük ihtimal ki böyle problemler yaşadığınızda bile Apple destek, kendi deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum, çok hızlı şekilde yardımcı oluyor. Dolayısıyla sorunsuz bir Apple deneyimi istiyorsanız iPhone S E'yi tercih edebilirsiniz. Tabii Apple'ın örneğin şu anda benim videoyu çektiğim iPhone on üç Pro gibi profesyonellere de hitap edebilecek güzel modelleri var. Orada tercihi iyi yapmak gerekiyor. Sizin ihtiyaçlarınız neler, beklentileriniz neler, buna göre uygun modeli seçmekte fayda var. Ama S E kategorisinde gerçekten kararlı, uzun vadeli ve kullanışlı bir seçenek olmuş. Aynı zamanda bu beyaz rengi de favorilerimden birisi oldu. Çünkü çok sade ve şık gözüküyor kesinlikle. Video izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.